Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Muhterem kardeşlerim, cümleten Miraç kandilimiz mübarek olsun. Geçen sene bugünler çok büyük bir felaket, imtihan yaşamıştık. Allahu Teala bir daha o imtihanları göstermesin. Daha büyük günlerle cümlemizi muhafaza eylesin. Biz mübarek beldelerdeyiz. Geceniz mübarek olsun. Miraç kandiliniz mübarek olsun. Bu günleri Allahu Teala'yı, mübarek ayı, mübarek geceyi değerlendirmeyi cümlemize nasip eylesin. Bizler mübarek beldelerde sizlere dua edeceğiz. Sizlere, çoluğunuza, çocuğunuza, ailenize, vatanımıza, millete sizlere dua edeceğiz. Bu gecede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bazı hediyeler getirmişti. Beş vakit namaz, aman kardeşlerim namazınızı ihmal etmeyin. Bakara suresinin son iki ayet-i kerimeyi ki her gece okumadan yatmayın. Âmener Resul olarak bilinen iki ayet-i kerime. Sonra şirk koşmanın ölenlere cennete gireceğine dair müjdele. En önemlisi de İbrahim Aleyhisselam bize hediye göndermişti. O da bolca Subhanallah, velhamdülillah, ve la ilahe illallah, vallahu ekber deyip bolca bu tesbihata devam etmek kardeşlerim. Tekrar geceniz mübarek olsun. Allahu Teala sıhhatle, afiyetle nice gecelere çıkma nasip eylesin. Selamun Aleyküm.